Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. Arkadaşlar böyle otuz bir seviyeyim. İsmim de burada. Başlıyorum. Kıyafetim böyle. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Bayağıdır P U B G gelmiyordu. Dört parmak dört parmak oynuyorum. Artık. Zaten dört parmak oynuyordum bayağıdır. P U B G gelmiyordu ya. Kıyafetten sıkıldım. Yeni kıyafet aldım. Paraşüt de var ha. Paraşütümüz de var. Ya of, ismimi değiştirmek istiyorum. Arkadaşlar paraşütümüz böyle. İnerken ben göstereceğim size. Acayip iyi. Oyuna başlayalım. Durdurup geliyorum hemen. Arkadaşlar böyle. Normal paraşüt. Lan nereye gittik ya? Gel bari yere. Böyle. Acayip paraşüt. Güzel ya, ben seviyorum. Kask var. Ne? Kapı mı? Burada kapı var mı? Sıkar. Güzel. O ben bunun yerine A K alırım. Açık konuşayım. Aa, maşallah bu orada dolu. Tamam, işimize yarar. Canavar kamyon var. Bunun yerine M dört yüz'e gider. M dört yüz Scar'ı bulduk. Rahat. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Nerede? Nerede bu? Tamam. Dakika bir gol bir başladık ya bu. Bir tane M dört yüz. Adamda var mı? Adam kullanmadı. Kullansaydı büyük ihtimal alabilirdi. Lan ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Bak bunda da varmış ama o da kullanmamış. Dur lan. Bunlarda M dört yüz varsa <clears throat> daha var mı gelen? Ne anlatıyorum ben? Ne alacaktım? M dört yüz mü? Şöyle. Adam. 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 Hı. Adam, adam yoksa orada ben yani hayal görmüşüm. Allah Allah. Aa, iz çıkartıyor. Bu detay güzel de. Ben harbiden yanlış görmüşüm. Bir göz doktoruna görünsem iyi olur. Alan geldi, alan geldi, alan geldi, alan geldi, alan geldi. Haydi, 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 haydi. Haydi. Hadi canavar kamyonum, haydi yaparsın sen. Allah. Uhu, helal lan sana. Canavar kamyon. Abi benim girdiğim bölge zaten zıpırttan.
Lan gireceğiz şimdi biz yok. Oğlum bomboş arazide çarpacağız ya. Drop. Uuu. Drop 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 drop. İn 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 in. Kimseye vermem drop'umu. Tamam. Kimseye de vermem zaten. Arabanın benzini. Tek sıkıntımız o. Böyle çıkamıyorsak böyle mi çıkacağız? Çüş be, bari öyle çıkaydık. Buradan da alan geliyor zannettim de geliyor. Ama çok uzakta. Bu suyun içine gömülmez herhalde. Tamam. Tamamdır. İyi ki bir benzin istedim ya. Kaç param var? Şunu. M dört yüzüm, M dörtümüz var Allah'a şükür. beş tane dur onu kullanma, onu kullanma. Bunu kullan ilk önce. Kullan kullan. E market nereye gitti? Az önce burada market vardı. Allah Allah. Burada market gösteriyordu. <clears throat> Allah Allah.
Değişik. Benzin de yok. Dur şu bizimkisini kurtaralım. Of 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 of. Nerede adam öldü, adam öldü. Bizden yardım bekliyor musun satayım. Helal be, helalsin diyecek. Ne var kamyon da. Burası sıkıntı. on bir metremde. Neh geldim. Dur şunları alayım da. Hadi hadi çağırıyorum. Bir daha mı? Tamam yok. Çağırmışız. Hı. Bu ne? Hı. Hemen de. Hı. Adam var mı? Bizdenmiş. Ama ben bu ses duydum ya. Biz çok sinirlendim. Kim baydı lan o arkadaşımı? Koş bey koş. Koşun beyler. Bu bu bizden de bana niye vuruyor? Beyler adamlar geliyor ha. Bak baskın atıyorlar. Bu ne? Bu ne lan? Ne yedim mi? Ben gidiyorum, Allah'a emanet. Götüm mukaveyet. Beyler. Beyler kendi başınızın çaresine bakın. Ya da beraber gidelim topluca. Hı. Hadi hadi.
İn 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 in. Oğlum in in. Dur bir. Göreyim ben o adamı. Koş. Beni baydı, beni baydı, beni baydı. Beyler, beyler. Şş, şş. Kanka ne olur, kanka kanka. Kaldır kaldır. Helal helal helal. Pin pin pin. Bin hani hani. Ama ben hani. Ama ben hani. Ama ben hani. Ben. Ben hani. Kanka ne olur be. Ne olur be. Evet arkadaşlar. Çık çık. Çık. Çık oğlum lo lobiye. Gördük arkadaşlar. Bu kadarmış. Yani. Bir dakika. Şimdi kameraya bakayım. Şunu şuraya. Hı. Gülümseyelim ya. Bizim de bir havamız olsun. Arkadaşlar bizim de bir havamız olsun. Lan bu niye küçüldü? Abi bir dur ya.
Bursting at the seams.
Oğlum bir küçül ya. Tamam neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Abone like kaç kere diyeceğim de. Ahmet Kan mı gel lan? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. yirmi altı abone, bak yirmi üçe düştük. yirmi altıya yükseliyor bak. Çok performanslısınız. Abone like atın. Hoşçakalın, sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye. On kopan.